Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni FIFA kariyerimize hoş geldiniz. Beni REMZININHO ile bekliyordunuz. Fakat REMZININHO kariyeri bitirdim arkadaşlar. Zaten çok uzak bir yere gitmek. Sadece Sivas'ta futbola başladık. Sadece iki video boyunca oynadık. Zaten o açığı kapatırız hızlı bir şekilde. Ha, neden REMZININHO kariyeri bitirdik? Ufak bir açıklama da yapalım. REMZININHO kariyer yaptığımda birkaç kişi yorum yazmış. Arden'den çaldın, Arden'den gördün gibisinden. Ben Arden Papazyan'ı tanıyorum. Yani içeriklerine saygı duyduğum birisi. Çok güzel içerikler çıkarıyor FIFA'da. Ve Arden'in FIFA kariyer çektiğini de biliyorum tabii ki. Ama Ardeninho çektiğini bilmiyordum ben. O Ardeninho çekmiş. Ben REMZININHO çektim ama bu Arden'den kaynaklı değil. Yaptığımız oyuncuyu siz biliyorsunuz zaten. Brezilya ekolüyle oluşturulmuş bir oyuncuydu. Şov seven bir oyuncuydu. Ve Brezilya'nın isimlerin sonuna gelen Ninho kalıbı var. Bu Ronaldinho da var, Robinho da var, Juninho da var, Fabinho da var. Binleri geç yüz binlerce bu isme sahip Brezilyalı insan ya da futbolcu var. Ben de buna binaen yaptım arkadaşlar. Son üç beş kendini bilmez, beş para etmez, çar çakallar. Yok çaldın, yok şöyle, yok böyle. Ben bir iki saatlik bir video çekiyorum. Bunu kısaltıyorum. yirmi beş otuz dakikada sizlerle paylaşıyorum. Ve benim bu iki saatlik verdiğim emeği sadece bu oyuncuların isimleri benzeri diye sen bu içeriğe hırsızlık diyemezsin. Hadsizlik edemezsin. Sadece isim benziyor. Hiçbir içeriğin bir alakası yok. Ben Arden'e kendim de ulaşmaya çalıştım. Fakat Arden sanırım görmedi, yoğundu. Kendisiyle de konuşacaktım. Ki bu muhabbeti Arden de görse size hayıflar. Yani bu Arden'in çıkardığı bir şey değil. Ronaldinho da mı Arden'den çaldı? Robinho da mı ondan çaldı? Ya da Juninho da mı ondan çaldı? Bu Brezilya özgü bir şey. Hırvatların Modric, Perisic, Kramaric gibi isimler olduğu gibi ya da Türklerin oğlu gibi isimler olduğu gibi, Türkoğlu, Osmanoğlu, Mehmetoğlu, Hasanoğlu gibi, bu bazı ülkelerin ve kültürlerin isim ya da soy isim kalıpları vardır. Bu da onlardan birisi. Ve ben bu oyuncu Brezilya yatkını gördüğüm için Brezilya'da en çok kullanılan Ninho'yu ekledim. Ben gönül rahatlığıyla video çeken birisiyim. üç yıldır bu piyasadayım. Tertemiz bu piyasadayım. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Sadece o üç beş çakal gitsin diye kariyerimi ben sıfırdan başlatıyorum. Yeni bir oyuncu profili oluşturacağım. Bu kariyere Allah'ın izniyle baştan başlayacağız arkadaşlar. Zaten o üç beş çar çakalı da kanaldan temizlemiş oluruz. Bizim has takipçilerimiz bizi bilir. Bu açıklama yapmaya gerek dahi yok. Çoğu yere tecrübeliyiz, hızlı geçeceğim. Bu oyuncuyu almıştık. Yine bu oyuncu üzerinden devam edeceğiz. Bu ada yine R K yapacağız. Şimdi bizim Rabia vardı. Onun da soyadı K ile başlıyordu. O da benden çaldın demesin. Yine ben Brezilya ekolü oyuncusundan devam edeceğim arkadaşlar. Bunu Remzivaldo yapacağım. Bunu Rivaldo'dan gördüğüm için Remzivaldo yapıyorum. Buna da çaldın diyecek olan haysiyetsizlerin de Allah bin belasını versin. Teşekkür ederim. Remzivaldo yaptık. Lakabımız yok. on numara olarak oynuyoruz. Piyasanın en genç oyuncusu oluyoruz. Şöyle Aralık otuz birde doğduk. Fiziğe geldiğimizde yine şöyle bir yetmiş sekize şöyle yetmiş beş kilo bandında bir oyuncu yapalım. Pozisyon olarak yine devam ediyoruz. Hücum orta saha, sağ ayaklı, doğrudur. Kafa yapısı olarak kafayla çok fazla oynayalım mı? Şöyle, ah, bu güzel ya. Buna benzer bir şey miydi? Ha yok, bu çirkin. Aslında bu fena değilmiş ha. Burnu biraz şey yaparsak eğer, burnu küçültürsek bence bu iş yapar. Aynen, bu güzel abi. Onun dışında kafada saç neredeydi? Ton yüz. Ha, saç şurada. Saça geldiğimizde şöyle bir saç tarzımız vardı. Aynen bunun gibi. Ve sakal bıyığa geldiğimizde sakalımız bıyığımız yoktu çünkü genç bir oyuncuyuz. Onun dışında saçın rengini şöyle, saçın rengini de bakalım. Böyle sarımtırak bir saç rengi yine bizim için iyi. Ben seviyorum bu saç rengini. Formaya geldiğimizde böyle kullanıyorduk. Forma kalıbında şöyle kollar kısa olsun yine. Şöyle kramponlara geldiğimizde arkadaşlar, kramponlarda Puma Future'ı kullanmıştık. Evet, doğru hatırlıyorum. Eldivende kırmızı bir eldiven takıyorduk. Evet, gayet güzel oldu. Animasyonlarımıza geldiğimizde arkadaşlar danslardan biriydi. Şurada bir şey vardı. Ee, galop dansı neymiş? Aa bak, bu Brezilya vari bir şey aslında. Bu mantıklı. Dans ederek dönme. Aynen aynen bunu kullanıyorduk, evet. Tamam. Remzivaldo vatana millete tekrar Sivasspor'a hayırlı olsun. Ayrıyeten Sivas'a geldiğim günde Rıza Çalımbay Sivas'ı bıraktığını söyledi. Eyvallah Rıza hocam. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Yani beni yarı yolda bıraktın ya, sana da teşekkür ederim. Unutmayacağım bu yaptığını. Ayıp denen bir şey var. Senin için geldik biz Sivas'a. Ve Sivas'ta ilk antrenmanımıza çıkıyoruz. Remzivaldo ile Brezilya aşığı bir adam. Türk ama Brezilyalıymış gibi. Ama Goat bir adam. Haberlere bakalım. Sivasspor yeni transferinden umutlu. Remzivaldo vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Remzivaldo geldi baba. Gayet güzel. Şimdi aktiviteler vesaire var. Bunlar yanıyor. Bunların farkındayız. Antrenmana çıkaracağım mı Rıza Hoca bize? Hızlı antrenmanlar yapalım böyle. Ne bu? Tekerin etrafında. Tamam, normal bir antrenman yapalım buraya. Çalışma iki eklediğimizde bir de pasımızı geliştirelim abi. Ne bu? Normal ara pas zinciri. Ara pas atarız abi. Bir normal daha yapalım. Şuta geldik hocam. Hedefleri vur. Dribbling şut. Kaleciyi, kaleciyi mağlup et. Severim lan. Kaleciyi mağlup edek. Tamam. Şimdi bunların hepsini sıradaki çalışmayı yap diyelim. Bir Sivas antrenmanına, Sivas soğuklarının antrenmanına girelim. Oyuncu hareket ettir.
Şöyle geldik. Niye oraya mı gideceğim ben? He, onlar bana engel olmaya çalışacak. Olun. Olun kanka, olursanız inşallah. Ha, oldular. Saiz. İleride seninle var ya çok iyi işler yapacağız ha. Ben tanıyorum seni. Aa, pas attık. Bir dönem iki üç maç beraber oynadık. Sen yani bir çarçakalsın ama şöyle hızlı bir antrenman yapıyoruz abi. Geliyoruz tekrar buna. Şöyle hop, kimse dokunmasın, dokunmasınlar, dokunmasın. E dokunmayı çok. Lan dokunma. Dokunma. Tamam, buna da dribbling attık. Tamam. B dedik, sıradaki çalışmaya geldik abi. Ah be, atsan oğlum be. Güzel güzel bir şut çek be. Max Gradel. Eşşoğlu eşek. Max Gradel'de de hiç bilek yok arkadaşlar. Max Gradel attı. Kaleci nereye bakın oğlum? Rıza hocam çağırdı kaleci. Öyle hocam Ali Şaşal da iyi bak. Şöyle offside miymiş? Bunu beğenmedim. Bir daha tekrarla. Gradel kanka anlaşabiliriz. Of, yatırdı. Gradel direkt Allah cezanı vermesin. Gradel al. Gradel müthiş çalım. Gradel bir daha geçti. Gradel nasıl top kaybı? He, çok top sürmüşüz. Hocam Gradel. Gradel. Max Gradel vurdu. Attı bak, bu sefer attı. Hayır, offside'da Gradel oğlum gelsene. Şimdi aldık hocam. Şöyle ikiye attık. Haydi Gradel alıştık. Allah cezanı versin Gradel. Adam offside'dan çıkmıyor. Şimdi hocam Gradel yine mi offside'da? Allah! Baba ben ne yapabilirim? Ara pas at ha. Gradel vurdu, üç oldu. Gradel Allah. Offside tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. A yaptık. Sıradaki çalışmayı tekrarlayalım abi. Kaleciyi geç. Ben geçerim. A, fake şut severim. Ee, sev, sevmiyormuşum arkadaşlar. Tamam. Ali. Ali ben atarım her türlü Ali. Sen keyfine bak. Gel Ali'cim. Hoca. Ali bizi düşürdü. Şöyle hemen attık. Ali. <laughs> Pardon Ali. Yanlışlıkla ben fake atacaktım. Ali yine Ali bizi düşürme. Ali gözünü sevdim Ali'si. Şöyle hop skorumuzu bulduk. Tamam. Bunda mesafe yakındı. Sonuçları gör abi. Sivas'ta ilk antrenmanımıza çıktık. İlerle dedik abi. dokuz tane şeyimiz var. Benim prom oyuncu gelişimi dedik. Bu oyuncu gelişimlerini arkadaşlar dribbling'e bastık bir tane. Bir de top kontrolüne bastık. Pasa bastık bir tane. Bir tane daha pasa bastık. Şut bizim için önemli, bitiricilik.
Uzaktan şut bizim için önemli. Bu da vole yok, önemli değil şimdilik. Şuraya verdik abi. Ondan sonra bir tane daha pas verelim. Tamam. Çıkalım abi. yetmiş bir gen olduk. Başına buyruk bir oyuncuyuz kardeşim. Tamam. Merkez aktiviteler. Takım arkadaşlarına tanış. Ben hazırım kardeşim. Kimseyle ilgilenmiyorum. Allah hepinizin cezasını versin. Şimdi geri dedik. Ben başına buyruk bir adamım. İlerle dedik hocam. Aha, kupada oynuyoruz. Bak kupadayız Sivas'la beraber. Bu güzel abi. Rıza Hoca bize şans tanıyabilirmiş bu maçta hocam. Ve elli altıda Remzivaldo'yu oyuna soktu. Merkez ofansif orta saha olarak ilk maçımıza giriyoruz. Ve yirmi yedi numaralı Derlek çıktı. Derlek kimmiş? Ve geliyoruz hocam. İlk maçımız Servette karşısında. Skor bir bir. Tamam, biz kullanıyorsak bir adım şöyle geride olsak biz de kalır herhalde. Oyna. Tamam. Nasıl sakatlandım? Oha! Sakatlandım lan. Sakatlandım oğlum. Bu ne? Oha! Oğlum ilk topumda nasıl sakatlandım? Transfer oldum ilk topum lan. Nasıl sakatlanabilirim ben ya? Nasıl sakatlanabilirim? Allah cezanızı vermesin. Kamera ayarlarını değiştirdim. Bu kamera ayarı nasıl olmuş acaba? En çok hangisini yapayım da? Ben sakatım abi. Ben nasıl oynayacağım ben? Abi koşamıyorum ki. Şu hale bak, sakat sakat oynatıyor Rıza Hoca. İlk maçta nasıl ettiniz be bana? Baba değişiklik isteyeyim bari. Sonuca geç var. Ben niye değişiklik isteyemiyorum? Değişiklik hakkım bitti abi Sivas'ın. Gerçekten sakat bana mı kaldılar şu an? Oğlum bu nasıl bağımsızlık lan? İlk transfer olduğum şehirdeyim. İlk transfer olduğum maçta ilk değdiğim topa nasıl sakatlanabilirim ya? Ulan böyle bir kariyer olur mu? Gerçekten ama tam bir Brezilyalı oldu. Hani Ronaldo Nazario gibi, Neymar gibi. Benim büyük futbolcu olacağıma işaret bunların hepsi. Remzivaldo. Sakat sakat vursam ne olur? Fena da vurmadım ha. Frik. O, iyi kurtardın lan. Şaka maka sakat sakat oynuyoruz lan. Ana. Hocam ben doğru kamerayı bulduğuma inanıyorum. Bence de doğru kamera bu abi. Doğru kamerayı bulduk hocam sonunda. Oğlum buna da güneşli ya. Oyna oyna. Ben nasıl dribbling atacaksam. Ver. Ver. Aha gidiyorum. Gidiyorum. Size. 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 Oha çok kötü vurdum. Rıza Hoca alkışınla biz sakatız. Omuz gitti oğlum bizim ya. Bak adam omzunu tutuyor ya. İlk lan nasıl sakatlanırım ben ya? Yazdık lan. Gencecik adamım ben be. Ne oldu bana böyle? Ulan ben bu kaderim var ya. Nasıl bir kader bu? Hocam. Tamam tamam geldik. Koşmuyor ki.
Yok. Koşmuyor. Hiçbir şey yapamıyorum şu an arkadaşlar. Harbi şaka maka hiçbir şey yapamıyorum. Saiz sen koş bari. Yazık günah ya. Ulan ilk maçımızda başımıza gelir mi bu lan? Ayıp denen bir şey var be. Rıza hocam. Çok büyük sakatlıklarla başladık. Hayır hayır. O niye öyle berbat vurdu? Hocam Ali Şaşal oynadı bana doğru ama ben müdahale edemiyorum çünkü halim yok. Perişan durumdayım. Ortaya oynayacağım, ortaya oynayacağım. Tamam aldım baba. Saiz. Koş abisi. Saiz'de iş yok. Oğlum Sivas'ı niye bu kadar ciddiye almayıp bu kadar güneşin ortasında maç verdiniz Sivas'a ya? Sivas maçları artık akşam dokuzda olabilir mi hocam? Benim gözlerde sorun var. Bir yer çok parlıyor, öbür yer sönük. Kapkaranlık. Hocam. <laughs> Paslarım geçmiyor. Ya millet beni izlemeye geldi. City yetkilileri izlemeye geldi. Böyle bir şey var mı ya? Galatasaray Fener maçında da Arda'yı izlemeye gelmişler. İkinci yarı olmadan ilk yarının sonunda maçtan çıkmış. Hocam oyna. Oyna. Geliyorum. Şöyle oynadık yukarı mecbur. Niye? Vur, asist yasak. Allah'ım. Sakat sakat anca böyle olur daha bastığımız. Yani öyle öyle oynuyoruz. Bak omzumu tutuyorum yazdık. Lan oyuncu değişikliği hakkım varsa beni niye çıkarmıyorsun? İkinci yarı girdiğim için mi? Lan sakatım bak omzumu tutuyorum. Ahlaksız hoca. Omzumu tutuyorum be. Ya Rıza Hoca tamam mükemmelim de. Sakat sakat da oynatma bizi be. Ve maç bitti arkadaşlar. Sakat sakat oynadık. Yani çok kötü oynadık. Her yerimiz ağrıya ağrıya oynadık. Rıza Hoca da bizi çıkarmayı düşünmedi. Maçın adamı bulamamışız. Boş boş oynamışız. Biz sadece bir tane asist yaptık ya. Bakalım bakayım sakatlıkla ilgili haberimiz ne? Yazık oldu ya. İlk maçtan sakatlandık ya. Profesyonel kariyerimize ne kadar kötü başladık. Hocam bildirim var mı? Sağlık ekibinden sakatlığınla ilgili değerlendirme geldi. Ananın nikahı yani. Omuzda zedelenme. beş gün sahalarda yokuz. Bu ne abi? Böyle bir kariyer başlangıcı ben hayatımda hiç görmedim. İlk defa yaşıyorum böyle bir kariyer başlangıcı. Sakatlıklarla başladıysak biz Brezilya'nın büyük yıldızlarından biri olacağız. Yani sakatlık yaşamayan Brezilyalı zaten büyük futbolcu olamaz kardeşim. Eyvallah, sağ ol. Gittik. <laughs> İlk beş günden gittik. Allah cezamızı vermesin ya. Aktiviteler ne yapıyoruz? Mağaza, Trump'ne satın al. Paramız var oğlum. Yatırımlar falan var, yok. Onlar bizim için önemli değil. dört gün sonra maça hazırız arkadaşlar. Bu videoyu biraz kısa tutacağım arkadaşlar. Çünkü Everton Mert Hakan Yandaş'la anlaşmış. <laughs> Şaka bu arada, ondan dolayı değil. Bu bir kariyer başlangıcı olduğu için oyuncumuzu oluşturduk. Kariyerimize başladık. İlk resmi maçımıza sakatlandık. Muhteşem bir Brezilyalı olarak hayatımıza devam edeceğiz. Bundan sonra çok daha uzun videolar gelecek. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.